Selamlar. Gelecekteki insanlar. Çünkü bu videoyu geçmişte izleyemezsiniz biliyorum. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's oynayacağım. Bir anda aklıma geldi. Böyle bir bilgisayarda oyun oldu. Ben korku oyunlarından pek hoşlanmam. Dedim o zaman oynayayım, ne güzel işte. Five Nights at Freddy's üç oynayacağım. Oynamasam mı ya? Ay çok gerildim şu an. Tamam, oynayacağım. Ay ışık çok kötü yansıyor. Neyse. Bir dakika. Dur, tam şu anda açtım. Allah, dur nasıl yapacağım? Reboot all. Şimdi Springtrap'ı bulmam lazım. Hey girl, neredesin? Aa, ilk gece bitti. Oh, bok var. Gidiyorum peşinden. Aa. Ne oldu şimdi? Springtrap'ı dokuzuncu yerde tutmaya çalışacağım. Hadi. Hadi sen ayol. Aa. Lan. Hadi Springtrap. Aha, abo sekizde. Hayır. Hadi. Aa. Ben böyle bekleyeceğim. <laughs> Of ya. Yani hatırladığım kadar eğlenceli değil. Thank you for watching.